Arkadaşlar ben Samet, bugün sizlerle muhteşem mi muhteşem, süper mi süper top açılışlarım var arkadaşlar. Bu ikinci hesabım, diğerinde çektim, bir tane siyah top kaldı, onu sona saklayacağım. Biraz da buradan açalım dedim ama ondan önce biraz sarı olan topu açmaya çalışacağım arkadaşlar. Haydi bakalım. Haydi başla. Geç başlamadım ya. Kayıt İnşallah kaydediyordur dedim ve başladı ve bastım. Kandırdım. Bir siyah top daha geçsin hemen. Ah. Hadi bir Çalhanoğlu. Gaytan güzel. Güzel oyuncu geldi sarıdan da. Gelsin böyle. Ona sorunum yok. Adam gibi sarı gelsin. Sözüm yoktur ona. Evet, hemen dayanamıyorum ve bunu açılışa geçiyorum arkadaşlar. Toplar dönsün. 5 tane ücretsiz siyah top veriyor bize ve ben durduruyorum hemen. İnşallah Messi ya da Ronaldo gelir. En büyük ya da İbrahimovic. Haydi Ronaldo. İşte bu. Cristiano Ronaldo geldi. Muhteşem bir an. Allah'ım. İşte bu lan. <laughs> İşte adamı kendi silahıyla vururuz. Lane. Bize beleş verdi. Biz de iyi bir top çıkarmayı becerdik. Ronaldo. Koskoca Cristiano Ronaldo geldi arkadaşlar. Toplar dönsün. Dönsün iyice. Ve bir tane daha bastım. Bu 5 taneden bir de Messi gelirse daha keyfime diyecek yok. Yeni hesabım bu olur. Griezmann. Griezmann. Oo, oğlum bu hesap var ya, akacak gibi. Bu hesabı artık yavaş yavaş önem vermeye başlayabilirim. Zaten iyi de şeyi de var. GP'si de var. Arkadaşlar. İki yıldız buradan geldi arkadaşlar. Ben diğer yıldızları da diğer videoya saklayayım arkadaşlar. Bir Ronaldo'yu alayım ben. Bir Ronaldo'muzu alalım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar hemen. Şimdilik bu kadar.